uzaktandır geldiğin yok. Şenlikliydi buralar geçen gün. Şenlik anlayışını nasıl bilmiyorum. Yandaki koşa tuba Özay'ı koydular. Vallahi onun yaptığı makyajı ben yapsam güzellik kraliçesi seçmezler sen ne oluyum bak. Bir ton makyaj yapşa. Gençken ben de manken gibiydim. Bugünden bahset istersen. Şş, bak Ali, mi onu sana. Nişanlıyım ben hiç zannetmiyorum. Ona torpil geçiyorlar ama. Ben geçen gün şişkinlik oldu. Karbonat istediydim. Bir paket getirmediler. Ona kebap söylemişler. Bana müsaade. Oturuyorduk iki lafın belini kıralım ya. <laughs> Beyaz burada program yaptı. Niye beni çağırmadı da Tuğba Özay çağırdı? O şu an popüler birisi de ondan. Ben onun küçüklüğünü bilirim ama beyaz buraya geldiğinde kale almadım. Örüm diye laklarım diye. Ben on adamla ne konuşup oturacağım da Allah'ın seversen. Ben o kızın yetiştiğini bilirim onu. Duygu abla çok zor büyüttü onu. Deli gibi damdan dama koşar. Ay saçmalıyorsun bence. Yaşlandıkça olgunlaşacağına iyice sapıtıyorsun. Sen de benim gibi içeride 25 sene dursan kafayı yirdin. Telefonu ver de beyaz bir arayayım canlı yayına katılayım. Konuşup duruyorum. Alas marladık. Selam söyle. Beyaz'a selam götür. Öpüyorum.